Ne işin var senin Halil'le?
Sen ne diyorsun ya? Onca olaydan sonra bunun için mi geldin kapıma? Halil'i sormak için mi geldin?
Hayır. Onu sormaya gelmedim. O heriften uzak duracaksın demeye geldim.
Allah Allah. Niye? Kız kardeşiyle evli olduğunu öğrendim. Saklayacak bir şeyin de kalmadı.
Leyla tepeme attırma. Halil tehlikeli bir adam. Ben sana onun yanında olmayacaksın diyorsam olmayacaksın.
Sen daha mı az tehlikelisin? Kimse bana senden daha fazla zarar veremez.
Leyla, sana anlatmaya çalıştım. Anlatacaktım da. Eğer beni son anda terk etmeseydin.
Biliyor musun? Hayatımda verdiğim en güzel kararı verdim seni terk etmekle. En doğru karar. Nasıl kandırdın beni? Başka birisiyle evliyken benimle evlenmeye kalktın. Bana yalan söyledin. Sen nasıl bir adamsın ya?
Göstermelik bir düğündü o. Elimi bile sürmedim kıza. Dicle de biliyor. Ama hayal dünyasında yaşıyor.
Sus! Konuştukça batıyorsun, sus! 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 Defol git. Defol git, çık git hayatımdan! Çık git!
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ha, sen ne yapıyorsun? Çek ellerini kızımın üstünden. Defol git.
Bizi... İndirsene lan. İndir.
Kim ateş etti Kadir?
Abi yukarıdan ateş etti.
Adamları yukarı yolla.
Yukarı yukarı yukarı. Abi iyi misin?
İyiyim. Beni Tahir'e götürün. Kurşunu o çıkarır.
Hele buradan çıkalım ağam. Nereye gideceğimi biliyorum.
Kadir, git abinin yanında dur. Kızın bir lafıyla çıktık odadan. Hadi yalnız bırakma.
Tamam ana.
Leyla.
Az kaldı, dayan.
Leyla. Seninle tekrar göz göze gelebilmek için vurulmam gerekiyormuş.
Konuşma. Yorma kendini.
Dinle beni. Kaçma. Seni...